Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ASTOR Enerji hissemizle beraberiz. Seans açık arkadaşlar, şu anlık yüz on nokta yedide olduğunu görüyoruz. Tam olarak saat vermemek, e, saat vermek önemli değil arkadaşlar. Neyse, on altı dakika önce bir kap haberi gelmiş. R A L, R A L Y H, Astor R A L Yatırım Holding ile özel durum açıklaması gelmiş burada. E, buna bir bakarsak eğer önemli bir şey var mı? Özel durum açıklamasında genelde çok önemli şeyler olmuyor fakat ha, burada önemli bir aslında aynen kap haberi gelmiş. R A L Enerji Anonim Şirketi ile ee, şu şu arasında sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihinde imzalanan yenilenebilir enerji kaynakları alanları Şanlıurfa ili Viranşehir ilçesi sınırları içerisinde Viranşehir dört, Viranşehir dokuz toplamda on, e, pardon yüz megawatt enerji e, kapasiteli yatırım projesi kapsamında yatırımları devam etmekte olup üretim faaliyetlerine yönelik tesis için güç transformatörü e, ASTOR Enerji ile anlaşma sağlanmıştır. Siparişin toplam bedeli üç buçuk, e, üç milyon beş yüz elli bin Amerikan doları, yani T L cinsi de bu şekilde arkadaşlar. Katma değer ve satış veya benzeri vergiden müstesnadır diyor bu şekilde. Bu kapı haberde ASTOR yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim. on sekiz dakika önce gelmiş arkadaşlar. Ee, ama R S I'deki dip çalışmalarını görüyorsunuz. Burada önemli bir destek oluşturmuş yüz dokuz nokta üç. Burada da önemli bir direnç yüz on üç nokta iki ve yüz on üç nokta sekiz direnci mevcut arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.